Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ruamdan bahsetmek istiyorum. Bu konuda çok soru geliyor. Ruam çok tehlikeli bir hastalık. Hatta hayvandan insana, insandan hayvana bulaşabilen bir hastalık. Fakat ortaya çıkışı tek tırnaklı hayvanlarda, özellikle at, eşek ve katır gibi işte tek tırnaklı hayvanlarda ortaya çıkmış. Milattan sonra 2. 3. yüzyılda görülmeye başlanıyor bu. Ve o zamandan bu zamana zaman zaman salgın hastalık halinde ortaya çıkıyor ve genelde işte yüzlerce atın itlaf edilmesiyle sonuçlanan bir hastalık. Çünkü tedavisi ve aşısı yok. O yüzden maalesef atlar itlaf ediliyor. Bugün günümüzde Tarım İl Müdürlüğü veterinerleri müracaat ettiğinizde gelip çiftliğinizde atın ruam testini yapıyor. Ruam testi de şu şekilde gerçekleşiyor. Ata boynundan iğne yapıyorlar ve ertesi gün gelip iğne yapılan yeri kumpasla ölçüyorlar. Onların standart değerleri var. O değerlerin dışında çıkarsa bir kabarıklık oluşuyor orada. O değerlerin dışında çıkarsa atta ruam var anlamına geliyor ve maalesef at itlaf edilmek zorunda kalıyor. Ama yıllar önce şöyle şeyler de yaşandı. İşte atında ruam çıkıp atın itlaf edilmesine razı olmayan bazıları atlarını kaçırdı ve sakladı. Yani kıyamadılar atlarına işin açıkçası. Ve o atlar yıllarca yaşadı. Ben bunlara da şahit oldum. Yani iğne yapılırken o bölgenin şişmesi, iğnenin yanlış yapılması, orayı şişirmesi bile oradaki kabarıklığın büyümesine ve kumpasla ölçüldüğünde ruam değerlerinin çıkmasına sebep olabiliyor. Yani böyle şeylere de dikkat etmek gerekiyor tabii ki. Bunu da yapan veterinerler çok önemseyerek yapması lazım, ciddiye alarak yapması lazım. İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Seyyal Ak hanımefendinin bir röportajını okumuştum. Orada bu hastalıktan bahsederken çok tehlikeli bir hastalık olduğunu, hayvandan insana, insandan hayvana bulaşabilen hastalıklar sınıfında olduğunu ve maalesef bu hastalık görüldüğünde bu hastalığın tedavisi ve aşısı olmadığı için itlaf etmek zorunda kalındığını yazmış. Ve buna tazminatlı itlaf deniyor. %70'ini devlet atın ya da eşek, katır neyse, tabii genellikle atlar, konumuzda at ya, atlardan bahsedelim. Atın bedelinin %70'ini devlet karşılıyor. Tazminatlı itlaf şeklinde atı itlaf ediyorlar ve derin çukurlar açılarak özel önlemlerle işte bu atlar gömülüyor.
Daha sonra hastalık yayılmasın diye. Hatta orada bir şey anlatmış. O da dikkatimi çekmişti. Onu da sizlerle paylaşayım. 1984 yılında Gülhane Hayvanat Bahçesi'nde aslanlara dışarıdan ölmüş at ve eşek eti getiriliyor. Fakat daha sonra aslanlar hastalanıyor ve ölüyor. Aslanlar otopsi yaptıklarında ruam hastalığı olduğu görülüyor. Yani ölen hayvanlarda ruam varmış ve bu da aslanlara geçmiş. Hatta Türkiye'deki insana geçme tek vaka bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla otopsi sırasında laboratuvarda iğnenin bir laboranta batması sonucu laborant da ruam oluyor ve zorlu bir tedavi sürecinden sonra kurtuluyor. Bildiğim kadarıyla tek insana geçme vakası o. Ve ruamın üç şekilde yayılabileceğini söylüyor. Bir dudak yoluyla, atın dudağından kaynaklanan, ikincisinin deri yoluyla, üçüncüsünün de solunum yoluyla yayılabileceğini söylemiş. Ve diyor ki en belirgin olanı deri yoluyla olan apse şeklinde kabarıklıklar olur ve bu kabarıklıklar patladığında yaydığı koku dahi başka bir hayvana ya da insana geçmesine sebep olabilir. O yüzden bu risk hiçbir şekilde göze alınmaz ve ruam olan hayvan, ruam tespit edilen hayvan hemen o gün tespit edildiği anda itlaf edilmelidir. Yoksa çok yaygın ve salgın bir hastalığa sebep olabilir diye yazmış makalesinde. Biz de zaman içinde bunlara şahit olduk. Ruam çıkan atlar Tarım İl Müdürlüğü tarafından itlaf edildi ve tazminatlı olarak tazminatları ödendi. Ruam hastalığı hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın.